Gerçek bir işlem günü hikayesi. Günün ilk işleminde 14 dolar karla başlamıştım. Sonrasında ise eksi 130 dolar seviyelerinde olan bir işlemi takip etmeye başladım. Uzun ve sabırlı bir bekleyişin ardından işlem artıya geçmeye başladı ve 41 dolar kâra ulaştı. Hemen satmak istedim fakat platform bağlantı hatası veriyordu. Tüm çabama rağmen satış gerçekleştiremedim ve 41 dolarlık karım bir anda 27 dolara düştü. Gerçekten çok sinirlendim. Üstelik işlem yeniden eksi 30 dolar seviyelerine geriledi. Beklerken canım daha da sıkılıyordu. Sayfayı tekrar yenilediğimde pozisyon 52 dolar kâra geçmişti. Vardır bunda da bir hayır dedim. Ancak yine satış yapamıyordum. Sistem sürekli bağlantı sorunu veriyor. Ekranı yenilememe rağmen işlem gerçekleşmiyordu. Kar 80 dolara ardından 107 dolara çıktı. Sevinmeye başlamışken bir anda sistem tamamen kilitlendi. Fiyat düşmeye başladı. 95 dolar ekranı defalarca yenileyerek tekrar satış yapmaya çalıştım. Ve birden karım 133 dolara ulaştı. Hemen ardından bir rekor daha geldi. 142 dolar. Ancak hazin son, tam satışa hazırlanırken piyasalarda ani bir yükseliş oldu. Altın ons fiyatı yükseldi, terste kalan işlemin eksi 1200 dolar seviyelerine kadar indi ve işlemlerim tekrar eksiye geçti.